Memleket dediğin insana türküler yazdırmalı. Sevgimiz de gönlümüz de geniştir bizim. Haliyle soframız da geniş olmalı. Gecelerimiz huzur, günlerimiz neşeyle dolmalı. Yani kısacası ev dediğin avenir olmalı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Değerli Yozgat TV izleyicilerimiz, Sorgun Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu Camilerimizi Tanıyoruz programımızda yine birlikteyiz. Bugün Külhüyük Köyü'nden size sesleniyoruz. Külhüyük Köyü Camii önündeyiz ve bir abimizle beraberiz. Külhüyük Köyü Camimizin imamı yok, henüz gitmiş. Biz Hacı abimden bilgiler alacağız. Hacı abi, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hulusi Ülker. Külhüyük köyünde doğdum, Külhüyük köyünde büyüdüm. Aslanoğlu Hulusi Ülker.
Aslanoğlu Hulusi Ülker.
Hulusi Ülker, 1938 doğumlu.
1938 maşallah.
He.
Allah sağlık sıhhat versin.
Amin.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Şimdi Hulusi abi, sizinden camimizle ilgili birkaç soru soracağım. Bana yardımcı olur musun?
Sor, oluruz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu cami ne zaman inşa edildi?
1966'da inşa edildi.
Peki bu camiden 66'da inşa edildi. Daha önce cami var mıydı?
Vardı.
Nasıl bir camiydi? Özellikleri nelerdi?
Ahşap camiydi.
Ahşap camiydi.
Evet.
O ne zaman yapılmış?
Onu pek bilemiyorum. Ta Yemen Ağa'nın gününde yapılmış bu.
Kim bu Yemen Ağa?
Yemen Ağa 110 yaşında ölmüş bizim köylü. Yemen Ağa.
Allah gani gani rahmet eylesin.
110 yaşında ölmüş. Ha.
1967 dediniz değil mi?
Buram 66.
Yok yok, burası 1966'da mı yapıldı?
1966'da.
66'da. Yani kaç yıllık bir bina? 60 yok 50 55. Evet, 55 yıllık bir cami.
Ha.
Allah içerisinde hayırlı hizmetler yapmayı, hayırlı ibadetler yapmayı nasip etsin. Şimdi
Amin.
bu cami, yani bu 66 yılında yapılan cami ilk halini koruyor mu? Sonradan bakım falan yapıldı mı?
Şimdi bunun bir tadilatını yaptık.
Ne zaman yaptınız?
Diyeyim ki 10 12-13 sene evveli yaptık. Tamir ederek boyasını yaptık.
Ha, boya yaptınız.
İçinin şeylerini değiştirdik.
Pencereleri falan.
Pencereleri öteye beri değiştirdik. Her şeyini yaptık Allah'a şükür. Her şeyini yaptırdık.
Bu camiyi 66 yılında kim yaptırdı?
66'da burada tüzük vardı. Tüzükler yaptırdı.
Yani köy tüzel kişiliği.
Evet. Evet.
Çok güzel. Yani bir dernek gibi bir şey kurdunuz.
Evet, dernek, dernek tabii.
Dernekle bu işi.
Tüzük demek dernek demek.
Evet, evet.
Evet.
Camide bugüne kadar hangi hocalarımız geldi geçti?
Lömen şey
Bir şey soracağım. O eski camiden de hatırladıklarınız varsa.
var. Eski camide Ahmet Hoca var. Hocaydı, eski camide hocaydı. 30 yıl yaptı.
30 yıl.
Heh.
Kim bu? O buralı mı?
Buralı, yerlisi buranın.
Buralı ha. Buranın yerlisi. Ahmet Hoca diyorlar.
Heh.
Nerede okumuş? Kimde okumuş?
O medrese okumuş, Kelam-ı Kadim hocasıydı o. Heh.
Ondan sonra kim yaptı?
Ondan sonra Nuri Hoca bu camide 30 yılda o yaptı. O Kayseri'de okudu, Palto Hoca'da. Ha, o medrese görmüş.
Nuri soyadı ne?
Nuri Coşkun.
Nuri Coşkun.
Ha, Nuri Coşkun.
Ha. Allah rahmet eylesin. Ondan sonra kim yaptı?
Ondan sonra İsmail diye bir hoca geldi. Şeyli, ne bir şey koydu ya İsmail Hoca. O biraz ağırlaştı. Ondan sonra bir hoca daha geldi. Şeyden, Akdağ'ın bir yeni kaza oluyor, deprem olan yer.
Şey mi? Saraykent.
Ha, Saraykent'ten o durdu. Ondan sonra Gevrek'ten geldi hoca. O 12 sene durdu Turgut Hoca. Şimdi Koy Sorgun'da halen imamlık yapıyor.
Ha, Turgut Yılmaz hocamız.
Ha, Turgut Yılmaz çok muhterem hocaydı.
Buradan kendisi. Evet, buradan kendisine selam ediyoruz.
Buraları ikimiz yaptık onu.
Allah razı olsun.
He.
Ondan sonra kim geldi?
Ondan sonra geleni söyleyeyim mi?
Söyle.
Salih Bay, Ölmek Camii'de imamlık yapıyor. Şimdi ne söyle? Sait Hoca.
Sait Hoca. Ha.
Ha, Sait Hoca.
Sait Yazar hocamız.
Ha, o hoca da muhterem.
Evet, o hafızdır kendisi.
Ha, hafızdır, çok iyidir.
Hocamıza da
Beni de sorun.
buradan hocamızı da selamlıyoruz.
Ha, selamlar.
Hocalarımızın hepsini selamlıyoruz.
Hepsi beni severler.
Peki Sait hocamdan sonra kim geldi?
Ondan sonra bu hoca geldi, şey geldi işte.
Nebi Hoca.
Nedim Hoca geldi. Ondan sonra 3 sene de durdu gitti. Bu bayramda nahlini aldı onu.
Bu bayramda camiden ayrıldı.
Ha, ayrıldı.
Şimdi caminiz
Camimiz şimdi hoca bekliyor.
hoca bekliyor.
Hem de çok güzel bir hoca bekliyor.
İnşallah.
Müftü Efendime selam ederim.
Hah.
Bize hocayı göndersin hemen.
Şimdi hemen değil de bunun bir süreci var.
He.
Cami ilana çıkar. İlandan o hocalarımızdan bu camiyi tercih etmek isteyen tercihini yapar. Sınav açılır.
Ya.
Ondan sonra süreç bu şekilde işliyor.
Külüyük köyüne her hoca tercih ediyor.
Evet, ne güzel.
Yani köye gidecek hoca Külüyük köyünü tercih etmek gayri kabil eder.
Ne güzel. İnşallah.
Ha, ben de Hulusi Ülger 1984'ten bu yana hizmet ederim buraya.
İnşallah, inşallah. Allah kabul etsin.
Ha. Sorun kimden hoca, 5 tane hoca geldi. Beşinden de sorun, ben burada hocalara yardımcı olurum. Hep.
Çok güzel. Bu sevabı da sen alıyorsun.
Ha.
Onu da söyleyelim.
Alıyorum elhamdülillah.
Yani hocaların çok güzel.
Benim bir işim yok buradan madem.
Çok teşekkür ederiz.
Buranın çayırını biçerim, neyini biçerim, hepsini biçerim.
Çok güzel. Şimdi geçmiş dönemlerde bu cami medrese görevi yapmış mı? Talebe okutan hocalar olmuş mu?
Nuri Hoca okuttu.
Ne okuttu?
Kur'an okuttu, kelamı kadim okuttu.
Ha, yani
Ha, ondan sonra Turgut Hoca okuttu biraz. Onlar biraz okuttu yani Kur'an, kelamı kadim.
tamam, tamam anlaşıldı.
Ha, ha.
Camimizin mimari özellikleri nelerdir? Yani nasıl, taş bina mı, betonarme mı, ahşap mı?
Bak sana söyleyeceğim. Bizim camimizin özelliği taş bina.
Taş bina.
Üzeri beton. Anladın mı? Her tarafı mükemmeldir.
Evet.
İçine de girince göreceksin.
İnşallah, inşallah.
Ha. Her tarafı mükemmel bir camidir.
Çok güzel. Bu caminin, yani bu köylü olup da bu camide görev yapan kimse oldu mu hiç?
Böyle yapan Nuri Hoca yaptı.
Nuri Hoca.
He, 30 yıl.
Ha. Hem bu köylü hem de bu camide.
Hem de bu köylü hem de burada 30 yıl bu camide görev yaptı. Bir zaman hakkıyla yaptı.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra sınavı kazandıktan sonra maaşa geçti.
Maaşa geç.
He.
Çok güzel. Peki Hulusi abi, bize verdiğin bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim Sayın Hocam.
Allah razı olsun. Güler yüzünden dolayı, tatlı dilinden dolayı çok sağ olasınız.
<laughs> Tamam. Evet.
Allah razı olsun.
Ya biz burayı mükemmeliyiz kardeşim.
Allah razı olsun. Peki.
Şöyle bir Türkiye'ye yayım ediyorum Allah Allah.
Tamam inşallah.
He.
Değerli Yozgat TV izleyicilerimiz, Külü Köyü Camii'nden sizlere seslendik. Hulusi amcadan bilgiler aldık. Külü Köyü Camimiz münhal durumda. İnşallah yeni hocasını bekliyor. Buradan tüm görevli arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Burada sizi bekleyen bir cami var. Sorgun Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu Camilerimizi Tanıyoruz programından seslendik. Külü Köyü'nden seslendik. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Memleket dediğin insana türküler yazdırmalı. Sevgimiz de gönlümüz de geniştir bizim. Haliyle soframız da geniş olmalı.
Gecelerimiz huzur, günlerimiz neşeyle dolmalı. Yani kısacası ev dediğin avenir olmalı.